Yoksa çok sinirli. Birdenbire çöküyor. Diğer yavruyu öldürüyor. Ahırı büyütüyorum. Kendim yapıyorum, yavrusu mavrusu olur. İçerisi tavuklar için. Yapma. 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 Oğlum dengesiz misin sen? Gel. Yapma. Gel oğlum. Gel. Yapma. Yapma. Hayır. Allah'ım ya. Bücürler büyüyor. Gel gel gel. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün evdeyim, o yüzden bu katili, bu psikopatı serbest bıraktım. Yoksa çok sinirli. Birdenbire çöküyor. Diğer yavruyu öldürüyor. Halbuki ondan biraz daha zayıf. Ama sinir hastası işte. Orayı da ahırı büyütüyorum. Kendim yapıyorum, yavrusu mavrusu olur. İçerisi tavuklar için. Birkaç demir attım öyle idareten. Kendim yapıyorum yapabildiğim kadarıyla. Bugün bunu serbest bıraktım. Kaç kere kavga etti. Şimdi diğer yavrunun yanına gitsem yine kavga edecek. Çok sıkıntılı bir hayvan çıktı. Bak ne yapıyorsun oğlum sen? Yapma. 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 Oğlum dengesiz misin sen? Gel yapma. Gel oğlum gel. Yapma. Yapma. Hayır. Allah'ım ya. Lan bu dengesiz bu. Bu niye böyle deli ya? Allah'ım yarabbim. Yürü lan. Tamam. Ruh hastası. Öyle bir şey yok ya. Dengesiz bu. Ben böyle bir yavru görmedim. Kavga etti mi yenmesi de yok yani. Yendi, pes etti öbürü. Bırakayım gibi bir duygu yok. Öldürmeye çalışıyor. Gırtlağını ağzının içine sokuyor. Biraz daha bastırıyor. Biraz daha bastırıyor. İyice arka dişlerine sokup öldürmek için.
Çok tehlikeli. Tipi de bir şeye benzemiyor. Ama ruh hastası. Psikolojisi bozuk mudur? Nedir dengesiz? Bu büyüdü mü ne yapacağız? Onun bir şeyi var mı ya? Oğlum. Bu da çok cesaretli. Şey köpek ama. Başı çık. Yürü. Yürü. Cesaretli köpek buna göre kanatmış hep sırtını mırtını. Başar. Yürü git. Başar. Çık. Bücürler büyüyor. Başka inekler geldi ona saldırıyor. Yapma yapma oğlum yapma. Tehlikeli ya bu kara kırçıl. Sinirden onu tutacak şimdi birdenbire.
Bu iki inek yaşlı. Ne yaşlı? Bu da yaşlı, daha yaşlı. Yüzü beyaz olunca çirkinler.
Aa bizim şey gel.
Beyaz gözleri beyaz.
Büyük köpek geldi. Hello. Ne yapıyorsun oğlum? Bizim inek nerede? Gel gel gel. Gel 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 gel. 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 Gel gel gel. Bu kırçıl çok sıkıntılı ya bu kırçıl. Benim köpek benim ineği yayıyordu. Başka köyün inekleri geldi. Sadece benimkini yayıyor. Onların içinde ayrı.
Blue. Oğlum bak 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 bak. Bizimkinin başından ayrılma, tamam mı? Tamam. Kendi kendine yaymaya başladı. Hiç yanında da büyütmedik. Demek içinde varmış. Kendi kendine yaymaya başladı.